Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi üç Ocak Cuma gününe ait iddaa tahminlerinde karşınızdayım. Bugün de radyo tadında video çekmeye karar verdim. Başlığı da yeşilimsi olarak atmayı uygun gördüm. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Videoyu da çok uzun tutmayacağım. Kısa ve tatlı bir şekilde ilerleyelim. Sizden ricam lütfen videoyu beğenin, abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Tahminlere başlamadan önce, önce bir dün neler yaptık ona bir bakalım. Dün gruplarıma gelenler güzel bir şekilde karşılandılar. Kaliteyi gördüler mi mutlu oldular. Öncelikle dün kasa kombinem kazandı. üç nokta sıfır beş oranı cebimize koyduk. Sadece kasa kombinesi kazanmadı tabii. Dün iki tane canlı tercihim vardı Avrupa Ligi'nde. Onlar da geldi. ikide iki güzel yaptık. E, gece yarısı bir de N B A vardı. İki tane paylaşmıştık. Onlar da geldi. Düşünsene gece oyunları alıyorsun. Sabahleyin ikisi de kazanmış bir şekilde uyanıyorsun. Avrupa Ligi sermayesi çıkıyor. Kasa kombinesi kazandı. Ee, hem N B A kazandı iki tane, hem iki tane de canlı kazandı. Tabii üç tane de plus kazanmalıydı böyle. E, pastanın üstüne çilek, krema, üzüm, artık ne isterseniz koyun. Üç tane de plus tercihim kazandı. Bayağı yeşilimsi bir gün oldu yani. Ben her zaman size şunu diyorum yani. Bahisten çok anladığınızı düşünüyorsunuz. Çok bildiğinizi düşünüyorsunuz. Al gördün haf-, hafta içi ne olduğunu. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Avrupa Ligi'nde. Soyup soğanı çevirdiniz değil mi? Öyle olmadı mı? Tek golden yattınız, tek kornerden yattınız, tek karttan yattınız. Ama gruplarım için bunlar geçerli olmadı. İşte bu yüzden söylüyorum size. Bu yüzden yani. Neyse, ha, yani her zaman aynı şeyi söyleyip sizi de sıkmak istemiyorum tabii. Takdir edenler gruplarıma gelebilirler. Videonun sonunda nasıl katılacağınıza dair de bilgi vereceğim. Şimdi günün tahminlerine geçelim. Türkiye Süper Ligi ile açılışı yapalım. Trabzonspor'la Kasımpaşa karşılaşıyor. Trabzon baskıyı kurunca kanatlarda bence çalışacaktır. E, Kasımpaşa'da çıkış arayınca bence dokuz korner birikir. E, o yüzden tahminim sekiz buçuk korner üstü, oranda bir nokta kırk bir değerlendirenlere hayırlı olsun. Almanya'dayız. Bielefeld'de Kiel karşılaşıyor. İlk yarı temkinli geçse de berabere kitlenmez bana göre. Kiel maçlarında genelde ilk yarı gol olur. Geçen yıl bunun çok örneğini gördük. O yüzden tahminim iki takımdan birisinin herhangi bir, e, ilk yarıdan öne geçeceğini düşünüyorum. Tahminim ilk yarı bir iki çifte şans, oranda bir nokta elli değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün son tahminindeyiz. Yine Almanya'yla kapanışı yapacağız. İlk yarı tempo kanatları kayar. Ee, ve ortalar gelince korner sayısı birikir. Bence Darmstadt Nürnberg maçında ilk yarı en az dört korner izleriz. Oranı da bir nokta yirmi beş değerlendirenlere hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Şimdiden güzel bir gününüz olsun. Bakın canlar, YouTube tahminlerim ayrıdır. Ücretsiz gruplarında paylaştığım bomba ve sürpriz tahminler ayrıdır. Benim bütün ana ve asıl oyunlarım hepsi gruplarımdadır. Yani burada çok ciddi bir kalite farkı var. Çok bir e, performans farkı var. Bilginiz olsun. Yani beni ne YouTube'da ne de ücretsiz bomba grubuna falan kıyaslamayın canlar. Burada çok büyük yanılgıya düşersiniz. Ben zaten yaptıklarımı, gruplara yaptıklarımı zaten sizlerle paylaşıyorum. Sizler de görüyorsunuz. Ama her zamanki gibi takdir sizindir. Gruplarıma nasıl katılacağınıza dair de bilgi vereyim. Ee, hem ücretsiz hem de ücretli gruplarım var. Ücretsiz gruplarımda bomba ve sürpriz tercihler paylaşıyorum. Ücretli gruplarımda tamamen profesyonel tercihler. Kasa ikili, kale, iddia özel oyuncu bahisi vesaire vesaire gibi. Ee, ben linkleri YouTube'da yorum ve açıklama kısmına bırakacağım. Ee, linkten bana ulaşıp e, Telegram'dan bilgi alabilirsiniz. Ya da ekranda gördüğünüz kare kodu okutarak da bana hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu kadar kolay olacak. Cumanız güzel geçsin. Şimdiden hepinize de hayırlı cumalar dilerim. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.